Başladım.
Selamun Aleyküm değerli izleyicilerimiz. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlarım benim. Kıymetli bacılarım, kardeşlerim, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Sağlığınız nasıl? Sıhhatiniz nasıl? Canlarım benim, kıymetlilerim benim. Vallahi beni soracak olursanız ben bugün mayalı yoğurdum, hamur yoğurdum. Bazlama edeceğim. Yuka ekmeğim tek şu kadar bir ekmeğim kaldı. Eğer onu sulamaya başlasam yesek onu bir haftada yerik. Arasına dayak olsun diye hamur yoğurdum, bazlama edeceğim. Mayam da güzelce gelmiş canlarım. İnşallah görüyorsunuzdur oradan. Esra görünüyordu değil mi? Esra'ya güvenerek konuşuyorum burada. Hamurumun mayası da güzelce geldi, onu da sizlere göstereyim değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim. Mayam da güzelce gelmiş. Kaç kere şey, taşmaya gelmiş, karıştırdım. Bazlama edeceğim. Özellikle bacılarım buyurun gelin gidelim. Hem gidelim hem yiyelim. Kardeşlerim sizlere de diyorum. Gelin sizlere de böyle gideyim hepinize. Evin işlerini anca yaptım. Dışarıda çoluk çocuk eşim betun attılar kapının ön tarafına. Cingi olduğundan süpürgenin gücü yetmiyor. Buraya geleli iki üç tane şöyle sert fırça var. Ondan aldı eşim, Allah razı olsun. Ama sert fırça da dayanmıyor. Hep şey oluyor, eskiyor. Eşim de dedi bir betun atalım. En azından dedi sulan. Suladın mı ya dedi bir şey olmaz dedi. Yıkayıverin dedi. Mayam güzelce geldi. Ah bir yakın olsanız da gelseniz de bana yardım etseniz. Kimimiz içsek, kimimiz pişirsek değerli izleyicilerimiz. Kıymetlilerim benim, kıymetli bacılarım, kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamurum da cıvık mı ne? Allah'ım sen kolayını ver, kurban olduğum ya Rabbim. Daha sorarsanız vallahi hiçbirinin tozunu almadım. Bir evleri süpürdüm. Yani çektirdim Ceren'i süpürgeye. Hiçbirinin de tozunu mozunu almadım daha. Canlarım benim. Akşam olmadan şunu da yediğim ortadan kaldırayım da. Zaten tüplü sacda edeceğim. Böyle gidiyorum, dondurucuya koyuyorum. Bayağı bir yiyor. Ne yapışıyor? Hamurum çok cıvık vallahi. Nasıl edilecekse.
Heh. Ya peynir böreği edeceğim. Eşim peynir böreği istedi yumurtayla. Bu soğan muğan öldürmedim. Ispanak, soğan. Hiçbir şey öldürmedim. Kıymatlılarım. Bu onda evde olanlar edelim böreği dedim. Peynirine, yumurtayla giderik. Bir de çay pişiririk. Bugün de böyle iyilik. Şükür ederik Allah'ımıza. Canlarım benim. Sizler ne yaptınız? Ne işler yaptınız bugün kıymatlılarım? Akşama ne yemekler pişirdiniz canlarım benim, kıymatlılarım. İyi ki sizleri tanıdım, iyi ki sizler varsınız. Bana hep dal oldunuz, dul da oldunuz. Ben düştüm, siz kaldırdınız. Üzerime basıp geçen çok oldu ama sizler üzerime basıp geçmediniz. Allah razı olsun sizlerden. Ne muradınız varsa kurban olduğum Allah versin. Bir dediğiniz bin olsun. Kum diye kavradığınız altın olsun. Düğüne durdukça durun. Bacılarım, kardeşlerim, analarım, babalarım, canlarım benim. İzine mizine geleniniz ne varsa buyurun gelin. Nohut ne dişlendi. Boşa geçiyor, kuruyor. Gelin de çitlen yeşilinle. Giderken de yolun gidin. Torbanıza doldurun gidin. Böyle yalan yanlış demiyorum. Vallahi doğru söylüyorum. Canlarım benim. Gelin gelin geldiyseniz. Yeşil nohut ne çitlen. Salatalığımıza üç beş güne kadar çıkar. Salatalık stilini ben gic aldıydım. Gic diktim. Gic çıkacak herhalde. Yani bir hafta içinde çıkarlar. Geçen yıl bu vakitler çıktıydı benim salatalığım ne? Bir gic diktim. Hem gic diktim hem de tavuklarımız bir misillerimiz de hiç durutmadı hiç. Ben ektim, ikişer üçer kanadı kan tavuklar yedi. İçeriye aldık ama alana kadar da yiyeceğini yedi.
Sıcaktan mı cıvıdı ne? Bu kadar da cıvık değildi. Bayağı şöyle salar gibi olmuş kendine. Böyle gidiyorum dondurucuma diye koyuyorum büyük dondurucuya. Oradan poşetine canımız istedikçe çıkarıyor. Yiyorlar çoluk çocuk. Evvel günde kızartmasını istedi çocuklar. Bazlama kızartması yumurtayla. Onu kızarttım. Anne diyorlar iyice çarşı ekmeğinden o sandık bir bazlama diyorlar. Geldiniz mi de ben size de giderim, bazlama giderim, çörek giderim, börek giderim. Cacık kavururum, yarın gopaklalarım çıkar. Gopakla dişiririk. Dönergil ocağa yakar kavururuk, ya sobanın üstünde haşlar kavururuk canlarım. Kıymatlılarım benim. Yarın misillerim çıkar, biberlerim çıkar. Biberlerim pek düzeni yok da inşallah düzelir. Az ışılamış ama cici şey diyemedim de cin biberime yedi bin kere maşallah. Yani benim biber olacağım deyip durur. Cin biberim çok iyi. Patlıcanlar ne hep çiçek. Misir iyi, domates iyi, patlıcan iyi, cin biberi iyi. Nohut dersen dünden iyi. <laughs> Sizler de her şeylerden iyisiniz. Canlarım benim, canlarım benim. İyi ki bu kanalı açmışsın, iyi ki sizi tanımışsın. Buradan da herkese selam olsun. Beni sevene de selam olsun, sevmeyene de selam olsun. Bana abone olandan da Allah razı olsun, olmayandan da Allah razı olsun canlarım. Şu üç günlük yalan dünya. Bir toprağın üstündeyik, bir de altına girecek. Kıymatlılarım benim. Esra kim o? Esra?
Benim benim anne.
İbo baban nerede?
Çarşıda ne?
Geleceğim dedi, gitti baban gelmedi. Abim nerede?
Çarşıda.
Baban ilaç almaya diye gitti, aldı mı?
Bilmiyorum valla ne.
Telefon aç bir sor, annem de çığırıyordu. Bir kilo peynir al gelsin gelsin, evde peynir gitmez. Çok hali gidecek, aman böyle gidecek ya. Kumeste yumurta var mı?
Var.
Kaç tane?
Otuz beş.
Esra kaç tane var oğlum, gitmezse şey delim diye.
Ne?
Kaç tane var da?
Bilmiyorum. Alo.
Tamam biraz şunu alacak mısın? Gelecek misin?
He.
Şey, bir de peynir alacak mısın?
Çapanlar da satılıyormuş, annem böyle gidecekti.
Çapanlar satılıyormuş.
Evde ya gitmez.
He he.
Ne dedi bir?
Tamam diyor anne.
Biz böyle bazılarız canlarım benim. Siz nasıl bazılarsınız? Hamuru iyi yoğurdum vallahi, şıkır şıkır sıka sıka yoğurdum. Sünger gibi kabarmış mayası. Şimdi bir de ben ileğenimine yıkayana kadar yer mayasını alır. İlkine ne olursa olsun, ister tandırda it, ister tüplü sacda it, ister elektrikli sacda it. İlkine bir şöyle yüzü tepselir gibi oluyor. Sonra iyi oluyor. Sac ısındıkça, ayarladıkça. Kışa inşallah kendi tandır evimde gideceğim. Bazlamamı, ekmeğimi, iki çuvalı sırf yoğurtturacağım ekmeğe. Uğrası hariç. Mısırın tevekleri çıkar, biberin tevekleri çıkar yarın. Nohudun samanı olur. Şuradan fasal dişiririk.
Sen ayağına tamam mesela. Ayağına böyle.
Patates pülçü toplarım.
Yiyelim şimdi.
Bir şekilde ben yıka, şey, yakacağım, yakacağımı tandırımın başına diye kayarım. Beş kişi yaza kadar inecek. İyice soğuk olursa sobada bazlama ederik, sacda ederik.
Anne.
E
Buralar hep karpuz çekildi ya.
nere?
Andre.
Aldı oğlum onu, o kızın işidir o yine.
Topla sen şunları abi. Gel abi gel. Bunları topla tamam mı? Burada bak bak. Burada böyle.
Toplasın dedi. Şu işçilerinizi de buradan kaldıraydın oğlum.
Tamam.
Börek mi diyelim? Boş börek de edelim, menemen mi yapalım? Sade böreğle mi yiyelim?
Börek yap.
Böreğle çay mı içelim? İyi? Tamam. İkindin mi okunuyor? Çaydanlığına kim oynuyor? İbo? Çaydanlığına kim oynuyor?
Anlamadım ki.
Çaydanlığına kim oynuyor? Çaydanlığına. Ya sen çaydanlığı ne yapsan? Çaydanlığına niye oynuyorsun? O ne ya, ses geliyor? Gel şu bezlerimizi kenara bir çek gel. Esra'ya diyorum. Gel hele şu bazıları bir çek kenara. Kayfeler açık mı dayı boş? Esra gel kızım. Gel annem, yapışacak şunlar. İkinden okunuyor bu arada da. Aziz Allah, şefaat ya Resulullah. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim.
Ay.
İyileşti tamam mı? Hamura basmadan kenarından gerçek yani. Abin örüyor.
Anne. Ha?
Abin. Yine mi ruj çaldın ağzına?
Ne duruyoruz?
Şunu da birer şey döktü, iyileştir onları. Yukarıdan ağrıyor, biraz döşeyerek gel.
Anne, ama benim elimin daha yeni yıkatırdım. Yapacağız mı elimi?
Uzatma upuzun. Koyamıyorsan elleme dursun. Koyabildin mi?
Hmm.
Ama ister şuna şuna. Eline al böyle götürüyor şu yuvarlayarak.
Şöyle.
Ha? Telefonuna düşürme. Bir de bak bir ne kadar almış. Az da giderken çekelim.
on altı dakika.
Tamam kapat. Bazlama ederken görüşmek üzere canlarım benim. Şimdilik hoşça kalın. Özlem'in yaşantısında kalın. Kıymatlılarım.
Bay bay. Ay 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 ay.
Tekrardan merhaba canlarım benim. Bacılarım, kardeşlerim. Tekrardan Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz. Mutfağıma da hoş geldiniz. Mutfakta <laughs> değilim yalnız söyledim. Kayıt de hoş geldiniz canlarım. Burada sıcaktan ben piştim. Dışarıda itmeyeyim dedim. Kayıt evindeydim dedim. İkindi güneşi de buradan vurdu. Özlem bacınızı pişirdi. Bazım da kalmadı zaten. Şurada tek beş altı bazım kaldı. Bazlamam da bu sefer çok güzel bir bazlamam oldu. Çok şey itmiş. Sıcaktan mı oldu? Ne itti? Bak hele gelmiyor şeye. Ha itti bak Özlem bacınızı. Bunu ölecek olmaz. Bunu yine bazlayacak. Çok sıcak. Çok ondan o cıvıdı bu hamur az da burada.
Sıcak dünya yanıyor vallahi.
İşte düğüne yanıyor. Hamur da iyice zaten cıvıdı, iyice cıvıdı. Yine iyi ittim vallahi su gibi. Şu oklayı gezdirmeye bile korkuyorum. Şura mı kısıyor şöyle?
Hmm.
Hah, bir de şuralar herhalde.
Alır. Bitmiş bayağı da ne kalmış da.
Bitti ki beş altı bazı kaldı. Böyle gideceğim. Onda eşim peynirini almış gelmiş. Geri de börekten vazgeçtiler. Halil İbrahim'le Esra'ya gittim börek yediler. Eşim de melemen yap dedi. Geri vazgeçtim. Peynir ne dedi öyle bazlamayla yiyelim dediler. Sizin anlayacağınız canlarım ben börekten yine vazgeçirdi bunlar. Zaten bu ıspanak öldürmedim. Soğanı öldürmedim. Öyle şey yapacaktım. Peynir böreği, do diyemedim, domates böreği <laughs> diyeceğim. Şaşırdım vallahi. Bismillah. Bazlamamız iyi oluyor bu sefer. Gelin buyurun, yağla yağlan, çokelik atın, peynir atın. Size koy yumurtasıyla peynir böreği diyeyim, yumurta böreği diyeyim bacılarım, kardeşlerim. Hepinize diyorum, bir birinize değil canlarım benim. Piştim vallahi burada. Yine sen gittin avarına ilaçladın hepsi. Balkona gittin yine yattım ben yandım sıcaktan. İkindinin sıcağı buraya dikildi. Daha akşama da misafirim varmış. Canlarım benim. Size diyeceğim sana günde mi misafir gelirdi? Haber geldi bugün akşam da misafirim varmış.
Misafir iyi adama gider ya.
Ha?
Vallahi bak.
<laughs> Biz ama bu sene selam vermedin bacılarıma kardeşlerime.
He?
Kafana mı sıyırdın yoksa bugün sen?
Oğlum ben de bir hoşum.
Bir hoş musun?
Şeker yüksek.
Yasak şeyleri yersen yükselir tabi. Oo yandım şu dünyada nasıl yanılacak Allah'ım. Bak hele şuna hiç gelmiyor saca. Çok cıvıdı çok. Ha? Sen yakma Allah'ım, yandı elim ayağım.
Orada sadece boşa da verdin.
Piştiler. Tekerler hem it hem pişir.
Hadi ve çığırsaydın.
Hadi yengem o da her zaman her zaman adam utanır. Gerçi çağırsam gelir de ben utandım. Şöyle tutmasam akı binecek cıvıklıktan. Heh. Bak kıpkırmızı pişiyor.
Bir mayasını çok aldı. Maya geldikten sonra çok durdu iliyenin içinde. Bak, bak görüyor musun? Çok cıvık, çok.
Un dök.
Hı?
Un at.
Şuraya bir lira alırsın.
Kaç tane vardı kız?
Dört mü ne var?
Hadi idi bir de.
Melemen mi istiyorsun sen?
Hı?
Melemen mi istiyorsun sen?
O kız şu tarafa bir ilaç daha alalım kız.
Bitti ya zaten. Buraları temizlemeyeceğim mi?
He?
Buraları.
Sonra temizle.
Sonra işte sonra beni ağrı tutar.
Hı?
Burası üstü temizlenecek. Ben sevmem öyle.
Asgolgül de ilaç atacağım işte ondan diyorum.
Nereye?
Onlarınkinde pireci kalmış bahçeye hep.
Pompa mı vereceğim?
He kız. Bir de pompa alırım ben ama.
Pompa bize şart. Hangi bir gününden alacak?
Neyi alacağım?
Mesela dalın var, taşın var diyen gibi. Heh. Orada bir hamur var mı? Koruk da ıslah evde kalır. Kusura bakmayın vallahi çelgime ne bir şey demek canlarım. Bura pek sıcak. Sıcaktan yandığım için böyle yaptım. Camdan vurdu, saldan vurdu, ateş beni pişirdi. Oo, nasıl yanacak Allah'ım, Allah'ım. Pamuk gibi bazlamam oluyor canlarım benim. Fosur fosur oldu. Bakın şöyle yakından çekelim şunu.
Hmm.
Haydi geliyor. İnşallah yapışmaz. Heh. Kızım şu kapılar vurman kız. Bu aktı kız.
Sen pireci gücü mü ilaçlayacaksın mı bir yanına?
He, ilaçlamayayım mı?
İlaçlayacak. Bak. Balkonu ne serdim? Kalk balkonuna bir gezdir. Balkonu. Bu balkonu kömür telizlerine indirdim. Şey, evin arkasına.
İyi.
Masayı götürdüm. Yastıkları indirdim. Orayı düpedüz serdim. Gayrı orada yiyelim içelim. Bazlamamızı şöyle şey. Televizyon ses açtı biri de.
Balkonu da böyle serdik. Arkadaşlar burada balkonda oturacak gayrı. Şöyle kapının önüne de beton attık. Bura koca balkon oldu kapının önü kocaman.
Bitti.
Bitti mi?
Bitti. Testi niye döndürüyor onu? Yanık mı lan? İyi olmuş mu bu sefer?
Hmm.
Fosur fosur oldu bu sefer.
Son bazı mı?
Bitti tamam.
İyi hadi o zaman videoyu da, videoyu da bitir.
Tamam şunu silelim de. Bir iyi yüzlerini döndürelim de burada. Daha beyazlığı ya.
Yandım vallahi sıcaktan. Neyse canlarım benim, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza, sıhhatinize dikkat edin kıymetli bacılarım, kardeşlerim. Gelin buyurun yiyelim bazlama, taze bazlama ile çay içelim. Patates yiyelim, <laughs> soğan yiyelim, yumurta yiyelim. Gelin buyurun. Tereyağı sürelim sıcağından da yiyelim. Hepiniz buyurun gelin canlarım benim. Kanalımıza abone olmayan varsa abone olun canlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Özlem'in yaşantısında kalın. Buradan herkese kucak dolusu sevgilerimi yollayayım. Sizlere iyi seyirler, desteklerinizi bekliyorum bacılarım, kardeşlerim. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.